Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir kitabı tanıtacağım. Evet, bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Evet, hemfikiriz bu konuda. Bu kitap Robinson Crusoe arkadaşlar. Dünya klasiklerinden bir kitap. Yazarı Daniel Defoe. Çok güzel bir kitap, ben çok sevdim. Hemen anlatımımıza başlayalım. Arkadaşlar bu Robinson Crusoe şu an 8 yaşında. 8 yaşında bir çocuk. Ve denize çıkma hayalleri onun çok büyük ve dağlarda, tepelerde. Yani o kadar çok istiyor çıkmayı. Bu bir gün o yaşlarındayken babasına soruyor. Babası denizle alakalı bilgiye sahip. Baba, denize çıkabilir miyiz diyor. Babası da oğlum sen denize çıkamazsın, büyüdüğünde de çıkmana izin veremem yüksek ihtimalle diyor. Çünkü denizde her an dalga çıkabilir, her an bir şey olabilir. O yüzden çıkma diyor. Robinson Crusoe çok kızıyor ve odasına kapanıyor. Aradan 10 yıl geçiyor. Bizim <laughs> Robinson Crusoe 18 yaşına geliyor. 18 yaşındayken bir gün gelip babasına soruyor. Baba, ben denize açılma kararı aldım. İzin veriyor musun? Vermiyor musun? Son kez sana soruyorum diyor. Babası da oğlum ben sana 8 yaşındayken ne demiştim? Çıkamazsın diyor. Sonra Robinson Crusoe ben kafama koydum baba diyor ve sonraki gün kaçıyor. Arkadaşının babası arkadaşla beraber denize. Arkadaşın babası denizci. Onunla beraber denize açılacak. Denizle alakalı bilgi de öğrenecek onun babasından. Denize açılıyor. Açılmasında da deniz alabora olmuyor da dalgalar denizin içine su geliyor. Ondan sonra biri rüzgardan uçuyor, birisi de denize düşüyor. İki kişi hayatını kaybediyor. Sonra kurtarma gemisini arıyorlar tam gemi alabora olacakken. Gelip onları kurtarıyorlar ve arkadaşının, Robinson Crusoe'nun arkadaşının babası diyor ki Robinson Crusoe'ya, sen denize açılma çocuğum, denizle alakalı hiçbir bilgin yok diyor. Robinson Crusoe arkadaşının babasından rica ediyor. Diyor ki bana denizle alakalı bilgi öğretebilir misin? Sonra arkadaşının babasından denizle alakalı her şeyi öğreniyor. Ve bir gün denize açılıyor. Bir tanımadığı bir gemiye biniyor. Kimsenin haberi olmadan gidip denize açılıyor. Ve sanki gemiden biriymiş gibi davranıyor. O güverteyi temizliyor, işte siliyor. Sonra işte o gemideyken korsanlar geliyor. Hemen de korsanlar geliyor yani. Korsanlar gemideki birkaç kişiyi esir alıyor. Diğerlerini hadi yallah koçum diyor. Sonra birkaç kişiyi vuruyorlar tabii. Sonra bizim Robinson Crusoe da güvertede temizle diyorlar. Güverte temizle diyorlar. Ama Robinson Crusoe kaptanın yanında olmayı başarabiliyor. Yani yardımcı gibi, kaptanın yardımcısı gibi olmayı başarıyor. Ve kaptanın diğer yardımcısı Zane. Zane ile Robinson Crusoe çok güzel balık tutuyorlar. Bir gün tabii Robinson bu korsanın elinde 1,5-2 yıl kalıyorlar. Robinson Crusoe tabii korsanın eline düştüğünden beri kaçma planları yapıyor. Ve Robinson Crusoe gemiden ben kaçacağım diyor. İşte bir gün Zane'le balık tutarken kaçıyor.
Tekne bir anda silahını çıkarıyor, Zane'e doğrultuyor. Diyor ki kıpırdama, eğer ben kaçacağım <laughs> diyor. Eğer kıpırdarsan seni vururum diyor. Arkamdan gelme yoksa vururum falan işte böyle test ediyor. Hemen gemiyi otluyor, kaçıyor. Yani sandal atlayıp kaçıyor gemiyle. Sonra sandal atlayıp kaçıyor. Zane'in de korsanın yanında, patronun yanına dönebilmesi için, yani korsanın yanına dönebilmesi için sandalsız gitmek imkansız. O yüzden Robinson Crusoe'nun arkasından yüzüyor. Robinson Crusoe gelme lan gelme vururum seni falan yapıyor böyle. Ama Zane çok iyi bir yüzücü olduğu için gidiyor. Sonra Robinson Crusoe tamam, gel lan tekneye gel lan böyle şey yapıyor bir anda. Bir anda fikrinden dönüyor. Biniyor. Seninle beraber kaçıyoruz. Eğer bir çitime bile çıkarırsan ya korsana bir şey dersen seni vururum falan tehdit ediyor böyle. Ama zamanla işte 1,5-2 yıl sonra yavaş yavaş arkadaşları kanları birbirine ısınıyor. İşte bunlar bir gün denize giderken bir koyun yanından geçiyorlar. Ya adaya birazcık geçip oturacaklar. Sürekli denizde olmak da zor bir şey. Denizdeyken bir aslan görüyorlar. Karadayken kaçtıklarında aslan görüyorlar ve aslanı her yerinden vurup, her yerinden değil birkaç yerinden vurup öldürüyorlar ve sonra derisini yüzüyorlar. Onun gemilerini alıyorlar. Sonra denize açılıyorlar çünkü her an bir vahşi çıkabilir. Açıldıkta denize giderken bir ada görüyorlar. Bayağı büyük bir ada. Karaya bağlı bir ada. Orada da bir aslan demişim, kaplan görüyorlar. Bunların önüne çıkıyorlar. Şey, ne yapalım yani. Onu vuruyorlar. Sonracığıma onun postunu yüzüyorlar. Derisini yüzüyorlar. Sonra postunu alıyorlar. Ondan sonra bunu bir tüccara satıyorlar. Yani tüccar da aslında ayaklarına geliyor. Kendileri çağırmıyorlar. Denize ilerlerken nereye gittiklerini bilmiyorlar. Bir geminin kaptanıyla karşılaşıyorlar ve bu kaptan çok iyi bir insan. İşte ondan posta satın alıyor ve yüklü miktarda fazla para veriyor. Sonra Robinson Crusoe, aa ne güzelmiş, mutlu oluyor biraz. Sonra gidiyor o parayı aldıktan sonra görüşürüz kaptan falan deyip gidiyor. Ayrılıyor Zane Robinson Crusoe. Brezilya'ya gidiyorlar. Brezilya'da Robinson Crusoe kendine bir tarla satın alıyor. Aldığı tarla da gayet güzel bir tarla. Tarlayı ekiyor, ekiyor, oradan kazandıklarıyla tekrardan tarlasını geliştiriyor, satış yapıyor, para kazanıyor. Ondan sonra işte bir gün böyle insanlara kendi hayatını anlatırken Afrika'ya gidiyor işte tüccarlık falan filan. Bir grup geliyor. Diyor ki Robinson Crusoe işte şöyle şöyle biz tabii o zamanlar da Afrika'dan şeyler var. Köleleri satın alabiliyorlar. Köleleri satın alacaklar ve Robinson Crusoe'dan yardım istiyor. Çünkü Robinson Crusoe oraları biliyor ya. Ondan dolayı Robinson Crusoe'dan yardım alacaklar. Tabii Robinson Crusoe da bunu kabul ediyor. Başta işte ya kem küm ediyor ama nefsine yenik düşüyor ve onlarla beraber Afrika'da köle almaya yallah gidiyor.
Devam. Evet. Bunlar köle almaya Afrika'da yola çıktıklarında bir gemiyle gidiyorlar ve grupta 5-6 kişiler. Arkadaşlar bunlar yoldayken bir anda bir dalga geliyor. Bu büyük büyük bir dalga ama. Sonra bunlar gemideyken gemi alabora oluyor. Ve içinden tek kurtulan kişi bizim adamımız Robinson Crusoe. Robinson Crusoe aslında bayılıyor denizin içinde, suda böyle kalmaktan bayılıyor. Ve onu dalgalar çıkarıyor. Ve uyandığında kendine göre ne oldu, ben neredeyim, ne oluyor, neden böyle bir şey oldu falan filan, böyle bir sürü şey söylüyor. Ve sonra hiç dua etmediği Tanrı'ya diyor ki Allah'ım, Tanrım bu senin bana bir lütfun diyor. Ve sonra bundan sonra Tanrı'ya dua etmeye başlıyor ve Robinson Crusoe'nun adadaki macerası başlıyor. Robinson Crusoe hemen olduğu an tekne diyorum, gemi uzaklarına biraz ama iyi yüzme biliyor. Hemen gemiye gidiyor. Gemiden birkaç eşya alıyor işte. Tahtaları, marangozluk aletleri falan filan. Her şeyi alacak ama tabii ki. Kendine başta bir çadır yapıyor. Çadır denebilir, evet, çadır yapıyor. Onun içinde birkaç gün bir gece kalıyor. Sonra gün bir daha gidiyor, barut falan alıyor, yemek, yiyecek, üst falan filan. Sonra gün bir daha yatıyor, kalkıyor, bir daha gidiyor, alıyor, bu sefer her şeyi alıyor. Sonra gemi tam batmak üzereyken gidip her şeyi alıyor ve orada kalan insanlara bakıyor. Hayatta olan var mı, hepsinin nabızlarını ölçüyor falan. Herkes ölmüş. Sonra gidiyor, adada kalanlar hayatı başlıyor. Başta kendine bir tane çardak yapıyor. Masa, sandalye. Yavaş yavaş kendini geliştiriyor. Marangozluk da bayağı ustalaşıyor falan. Ama bu anlattıklarım şeyleri tabii 10-15 yılda anca yapabiliyor. Çünkü çardak. Düşünsenize. Sadece bir gemide aldığın malzemeler var. Ve bunlarla bir çardak yapacaksın. Masa yapacaksın. Sandalye yapacaksın. Çadır yapacaksın. Oh, çok iş. Ama Robinson Crusoe beceriyor. Aradan 10-15 yıl geçiyor. Sonra adayı keşfediyor. Zaten keşfediyor ama yine de bir daha bir dolaşma yapıyor. Adanın kuzey tarafında, kendi güney tarafında, kuzey tarafında çok fazla şey olduğunu fark ediyor. Kaplumbağa ve adını unuttum ya. Ya çok bildiğim şey hep papağan. Kaplumbağa ve papağanların bol bol ve fazla olduğunu fark ediyor. Kendi yaşadığı güney tarafının güney bölümünde de bir sürü keçi olduğunu fark ediyor. Ve kendi yaptığı çardağın biraz bir çit örüyor. Bir bölümüne kapı yapıyor. Çardağın da yani ev diyelim biz ona. Mesela evi burası böyle ya. Bu tarafından bir kapı yapıyor. Orayı da böyle çitlerle kapatıyor. Oraya evcilleştirdiği keçileri falan koyuyor.
Sonra tabii bunları yapmak çok zor. Sonra adanın diğer tarafından kaplumbağa şey yapıyor, öldürüyor. Onları alıp yiyor. Nasıl yiyorsa benim midem alt üst oldu buraya okurken bu bölümü. Sonra o aldığı kaplumbağaları tabii artık yiyor aldığı kaplumbağaları ama artık bıkıyor. Ben her zaman kaplumbağa mı yiyeceğim diyor. Bir gün de evcilleştirdiği keçilerden birini kesip pişirip yiyor. Tabii hani belki görmüşsünüzdür. Hayatta kalan insanlar böyle odunu ince odunu böyle sürte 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 ateş yakarlar ya. O şekilde ateşi yakıyor ve şey yapıyor. Ateşi yaktıktan sonra keçilerin etini pişirip yiyor. Sonra bu ona çok güzel geliyor. Sonra kaplumbağa etini de çok seviyor ama keçi etini tercih eder. Ondan sonra bu adam bir şey fark ediyor. Adada ne desem? Aynen. Adada ayak izi görüyor. Tabii bundan önce bizim adamımız bir tane papağan evcilleştiriyor. Papağan çok güzel. Adını Pul koyuyor. Sonra tabii bu papağan bu çok seviyor. Ona işte Robinson Crusoe demeyi öğretiyor. Zavallı demeyi öğretiyor. Neredeydin demeyi öğretiyor falan. Sonra işte adada ayak izini fark ediyor tabii. Sonra kendi küçük sandalıyla kendi sandal yapıyor. Sandalı adanın etrafında dolaşırken güneyden gelen bir akıntı onu hadi yallah kuzeye diyor. Kuzeye götürüyor. Ama Tanrı'nın bir lütfu. Sonra kuzeyden gelen bir akıntı onu güneye tekrardan kendi yaşadığı adaya götürüyor ve Tanrı'ya çok dua ediyor bu Robinson Crusoe. Sonra kimseciklerin olmadığını fark ediyor. Ama sonra bir şişe şamat olduğunu fark ediyor. Böyle bir gezerken böyle birini ona doğru yardım edin, yardım edin. Yani tabii dilini bilmiyor ama bu şey yamyamlardan biri. Yamyamlardan biri. Ya bir insan yiyenler. Onlardan biri ne olduğunu fark ediyor ve hemen kaçıyor. Sonra bir yerde duruyor, diyor ki sen insan yiyor musun diyor. Bunu soruyorsa artık kendi dillerinde. O hayır ben yemeyecek artık insan diyor. Sonra insan yemeyeceğini söyledikten sonra Robinson Crusoe rahatlıyor ve onu kendi dilini öğretiyor. Evet hayır demeyi, işte nasılsın, iyisin. Adını Cuma koyuyor bu arada. Çünkü Cuma gününe tanışıyorlar. Ne kadar mantıksızsa. Adı Cuma koyuyor. Cuma ile beraber Cuma'yı avlanmayı, tüfek kullanmayı ama Cuma çok iyi bir keskin nişan ustası. Çok iyi keskin nişan tüfeği kullanıyor. Sonra bu Robinson Crusoe bir gün bu bizim Cuma'ya evde yatarken bir anda bu sefer gerçekten bayağı diye sesler duyuyor böyle. Değişik değişik. Sonra gidip bakıyorlar ki ne bir de ne tüfeklerini alıyorlar yanına. Bir de ne görsünler. Yerde ayaklar, kollar, beller, kafalar, kas, kemikler falan. Of, göğüs kafesleri falan. Sonra bir şey görsünler. Bir 20-25'e yakın yamyam. Sonra bunlar hepsini gelip tarıyorlar. Yani Robinson Crusoe 5-6 kişi öldürdüyse bizim Cuma 7-8 kişi öldürüyor. Tabi bir 10'ar kişi de yaralıyorlar. 5'er kişi, 6'şer kişi falan da yaralıyorlar. Sonra bunlar şeye dönüyorlar, çardaklarına yeniden. Birkaç kişi de kurtarıyorlar tabi oradan. Onları da eğitiyorlar. Onları silah kullanmayı falan öğretiyorlar. Sonra bugün Cuma efendisine diyor ki, yani Robinson Crusoe'ya, efendi efendi gemi geliyor, ufukta gemi var falan. Robinson Crusoe kalkıyor ve dehşete kapılıyor. Ne oluyor lan diyor. Sonra gidip kapıdan çıktığında bir bakıyor. Bu İngiliz gemisi İngiltere'den geliyor. Kendi de İngilizce Robinson Crusoe'nun. Çok mutlu oluyor. Hey buradayız falan yapıyor böyle. Meğersem Robinson Crusoe'nun oraya geliyorlar. Robinson Crusoe'yu kurtarıyorlar, alıp götürüyorlar. Tabii Cuma da geliyor onlarla. Ama diğer eğittikleri kişiler gelmiyor. Ada onları tekrar da İngiltere'ye götürüyorlar. Sonra Robinson Crusoe da Cuma kurtuluyorlar, çok mutlu oluyorlar. Tabii ama adada kalan diğerlerine yemek, eşya, barut falan götürüyorlar ki kendilerini savunabilsinler. Sonra Robinson Crusoe Brezilya tarlasını almıştı ya. O tarlaya bakmaya gidiyor. Sonra orada kendine yardım eden kaptan, iyi kaptan vardı ya. O kaptanı görüyor ve çok koyu arkadaş sohbeti yapıyorlar. Tabii Cuma oradan ayrılıyor. Afrika'ya gideyim ben diyor. İşte ailemi göreyim ben de falan. O da Afrika'ya gidiyor Cuma'da. Sonra bizim Robinson Crusoe ailesinin yanına gidiyor. Meğer babası vefat etmiş. Annesi vefat etmiş. Kız kardeşi vefat etmiş. Bir tek dayısı da vefat etmiş. Amcası da vefat etmiş. Sadece dayısıyla amcasının çocukları kalmış. Babası da Robinson Crusoe'nun öldüğünü düşünerek, çünkü 35 yıl geçmiş. Adada 35 yıl kalmış adam. Öldüğünü düşünerek vasiyetini amcasına ve dayısının oğullarına vermiş. Robinson Crusoe da onlarla konuşmuş ve olan biten her şeyi öğrenmiş. Ve çok üzülmüş. Ama artık onlara kalacak değil. Kendi hayatına devam edecek. Ve hikayemiz de burada bitecek. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ben bu kitabı gerçekten çok beğendim. Daniel Defoe'nun ellerinden öperim valla. Mükemmel bir kitap. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel bir kitap. Okumayı unutmayın. Bay bay.